Evet, çok değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Stratejik Düşünce Enstitüsü'nde yine çok önemli bir mevzuyu tartışacağız. Zorbalık ana başlığımız, akran zorbalığı ve siber zorbalık üzerinde değerli konuşmacılarımız bizi bilgilendirecekler. Zorbalık, akran zorbalığı, özellikle de yakın dönemlerde giderek daha fazla ön plana çıkan siber zorbalık giderek daha fazla gündemimizi meşgul edecek gibi. Akran zorbalığı yakın dönemlerde özellikle eğitim bilimlerinde çok fazla gündeme gelen, çok fazla tartışılan bir konu haline gelmeye başladı. Biz programdan önce İbrahim Hocam'la konuştuk. Dedik ki ya bu akran zorbalığı daha önceden yok muydu? Mesela 60'lı yıllarda akran zorbalığı bir şiddet türü. Daha önce 60'lı yıllarda böyle bir şiddet türüyle karşı karşıya mıydık? Dedik ki ya 60'lı yıllarda insanlar akranlarına baskı yapmak yerine gruplar halinde bir araya gelerek şiddetin içerisinde grup şiddetiyle karşı karşıya kalıyorlar. Grup şiddeti uyguluyorlardı birbirlerine. Ben de bugünkü konuşmamı aslında şöyle başlayacaktım. Akran zorbalığı ve siber zorbalık üzerinde konuşurken aslında biz özellikle siber zorbalıkta küreselleşmenin tanımını yeniden hatırlamalıyız diye başlayacaktım. Neden hatırlamalıyız? Biz küreselleşmeyi şöyle tanımlıyoruz. Küresel, kaba ve genel tanım şu. Küreselleşme, bilgi, enformasyon, ham madde akışının önündeki engellerin ortadan kalkması, ulus devletlerin egemenliklerinin erozyona uğraması ve egemenlik olgusunun giderek daha da önemsiz hale gelmesi, ulusal sınırların önemsiz hale gelmesi. Tabii ulusal sınırların önemsiz hale gelmesinin arkasında yatan ana gerekçe de aslında bu geçişkenliğin çok fazla olması, bilgi akışının çok fazla olması, bizim işte siber uzay ya da siber alem dediğimiz internet ortamının giderek daha fazla karşımıza çıkması olarak görülüyor. Aslında bugün hem akran zorbalığı hem de siber zorbalıkta küreselleşmeyi sanki yeniden bir kere daha tanımlayıp uyarlamamız gerekiyor gibi düşünüyorum. Çünkü bilgi, enformasyon, ham madde akışının önündeki engeller ortadan kalkıyor. Aynı zamanda yaş artık belirleyici olmaktan çıkıyor ya da yaş gibi bir engelle karşı karşıya kalmıyoruz. Çünkü internet ortamı çocukların sosyalleşme, hatta bebek çağından itibaren bebeklik çağı sonrasında çocukların giderek daha fazla sosyalleştiği, daha fazla sosyalleşmesinde ön plana çıkan bir unsur haline almaya başlıyor. Ya daha çocuk yaşlarda, küçük yaşlarda çocukların cep telefonuyla, internetle tanışmaları, onların siber uzaya çok hızlı bir biçimde atlamalarına ya da girmelerine sebep oluyor. Bu da işte küreselleşmenin bu bahsettiğimiz ulusal sınırların belirginliğini ortadan kaldırması olgusunu yaş iz düşümünde bir kere daha ortadan kaldırıyor diye düşünebiliriz. Aslında bu akran zorbalığı, siber zorbalık, işte bu şiddet olgusunun ya da zorbalık olgusunun alt başlıklarından biri olarak karşımıza çıkarken 1960'lı yıllarda biz şiddet ana başlığı altında bu baskı ya da zorbalığı görüyoruz. Ama burada 1960'lı yıllarda tam da işte İbrahim Hocam'ın az önce söylediği şey oydu. 60'lı yıllarda şiddet doğrudan doğruya terör olayları üzerinden işleyen bir şiddet. Oysa bizim bugün ele alacağımız akran zorbalığı ya da akran baskısı ve siber zorbalık biraz daha farklı. Nasıl farklı? 1960'lı yıllarda karşımıza çıkan şiddet doğrudan doğruya silahlı şiddet olarak karşımıza çıkıyor ve işte gruplar arası çatışma biçiminde karşımıza çıkıyor. Ama bugün doğrudan doğruya böyle bir şiddetle karşı karşıya kalmaktan ziyade bireysel baskı ya da bireysel zorbalık durumuyla karşı karşıya kalıyoruz. Laf uzatmadan bir örnek vererek aradaki ilişkiyi anlatmak istiyorum aslında. Ya nasıl bir değişimle karşı karşıya kaldığımızı. Simon ve Simon bir makalesinde bize geleneksel toplumlarla ya da ortaçağ toplumlarıyla modern toplumları mukayese ederken şöyle bir örnek veriyor. 60 ve bugünleri mukayese etme anlamında bilmiyorum doğru bir bağlantı olacak mı ama şöyle bir ilişki kuruyor. Diyor ki Orta Çağ'da bir annenin eğer 8 çocuğu varsa bu annenin 8 çocuğundan 4'ünün hayatta kalması o anne için mutluluk kaynağı. Yani 4'ünün ölmesi değil, bakın 4'ünün hayatta kalması o anne için mutluluk kaynağı. Bugün annenin mutluluk kaynağı çocuğun okulda okula Nike ayakkabısıyla gitmesi ve okulun beyzbol takımına girmesi. Başka bir şey değil. Bakın ölüm falan bırakıldı artık. Dolayısıyla 60'lı yıllardaki şiddet bugün karşı karşıya kaldığımız bir şiddet değil ama biz bugün ailelerin önemsediği ve önemli bir sorun olarak gördüğü yeni bir durumla karşı karşıyayız. Nedir bu? Okullarda akran zorbalığı. Bu Çin'de ortaya çıkan virüsten dolayı da eğitimin giderek daha sanal bir ortama taşınması bizi öğrencilerin, gençlerin yeni bir siber alemle tanışmalı yeni bir dünyayla baş başa bıraktı. Bu da bizi yeni zorbalıklarla karşı karşıya bıraktı. İşte internet dünyasında insanların ötekine karşı, diğerlerine karşı uyguladığı yeni bir zorbalık türüyle karşı karşıya kaldık. Bunu aslında her gün haberlerde okuyoruz, gazeteler görüyoruz, seyrediyoruz, gazetelerde okuyoruz. İşte internet üzerinden ötekini itibarsızlaştırma, itibar suikasti yapma, kişiyi ifşa etme, uygun olmayan ifadeleri onun için kullanma, uygun olmayan resimleri dolayısıyla onu afişe etme gibi durumlar internetin kontrolsüz bir dünyayla bizi baş başa bıraktığını gösterdi. Şimdi dün sanırım meclise sunuldu. Sosyal medya düzenlemesi diye yeni bir düzenlemeyle karşı karşıya kaldık. Aslında bugün Esra Hocam'ın bahsedeceği konu bu yüzden çok çok önemli. Çünkü sosyal medya düzenlemesi insanların internet üzerinden her şeyi olabildiğince aşırı bir biçimde yapmalarının önünü almayı, onu engellemeyi hedefleyen bir düzenleme olarak karşımıza çıkıyor. Burada da yeni bir tartışma karşımıza çıkacak. Özgürlük ve
Güvenlik.
güvenlik çelişkisi. Yani bir taraftan, hocam hemen onu da anlatıp bitireceğim, kusura bakmayın. Bir taraftan biz işte bireysel özgürlüklerin ön plana çıkartılmasını arzu ediyoruz ama diğer tarafından da kişisel hak ve hürriyetin ihlal edilmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Kamu güvenliğinin ön plana çıkarılmasını düşünüyoruz. Dolayısıyla bu sosyal medya düzenlemesi her ne kadar Almanya ve Fransa örneği üzerinden alınıyor denilse de eminim muhalefet tarafından çok ciddi bir biçimde tartışılacaktır diye düşünüyorum.